Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Yolu buldum. Buradan suyun altında bir yol varmış şelalenin arkasında. Buraya geldim, kapı açıldı otomatik olarak. Anam. Üzerime kapandı. Şak diye de buldu. Bulunan gizemli eşya beş. Toplanan eşya on altı on. Lan o kadar şey topladım bir de be. Vay arkadaş ya. Sonra da bulamamışız. Bölüm nerede bitti? Nerede başlatıyor? Ayda buralar nereler arkadaşlar? Lan az önce T-Rex kesiyorduk lan. Şimdi o bir kapı bir kere. Ya da ittirilebilir bir nesne. O bir kapı arkadaşlar. Karşıda da kapı var. Buraya ben bir logo mu koyuyorum yoksa hepsinin logosu aynı mı? Arkadakileri görmeye çalışıyorum. Göremiyorum. Neyse dönelim, düz devam edelim. Pompalıyı daha kullanmadık. Yanlış yaptım. Ah. Kaydı nerede aldım ki? Beraber gidelim. Bu tür şeylerden bahsediyordum bu oyunda. Bu tür şeyler çok var. Çok mu zıp? <laughs> Bir an dedim aha çakılacağız. Dedim aha çakılacağız. Hemen de buradan işte arkadaşlar. E değil çocuğum, mouse'a basacağız. Şurada bir hızlıdan kayıt alalım mı arkadaşlar? Niye burada alıyorsun? Anan. İçeri girince alırım da. Bu arada o itemler nerede? Hani haritada gezmediğim yer var mı? Dinozorların orada vardır abi. Tamam. Burada bir daha kayıt al. Az önce yanlış. Kutup Vadi galiba ismi. Hadi bakayım kanka. Bekliyorum. Güle güle. Güle güle. Selam söyle çocuklara. Ee, kapı kapandı. Böyle cumburlop diye girsen oradan. O ne? Bilmiyorum. Önüme bakmama izin vermiyor. Burada bir yer gördüm. Çatısı açık buranın. Ha orası şey lan. Taşın düştü. O zaman bu kapıya da öbür kapı açıldı. Ee, Kapı falan kırılıyor mu? Çatıda bir şey var mı? Yok. Kayayı tutup getirmeyeceğim herhalde, değil mi? Böyle bir şey yok yani bu oyunda arkadaşlar. Bu kayalarla bir etkileşim olduğunu bilmiyorum. Burada bir yer mi var? Burada bir yer var. Buradan gidiyor bir yere? Orada da bir yer. Burası niye böyle açık? Kayanın düştü işte. Etkileşim falan tuşunu koymuyorum değil mi? Bir şey. Oradaki yaratıkları görüyorsunuz mu? Ay ay. Oh, popom çarptı. Oğlum nereden gideceğiz? Herhangi bir anahtarım mı? Anahtar falan da yok ki. Yukarı çıkartamadım envanteri. Gerizekalı. Hangi kapıyı açtı? Şunu açtı diye tahmin ediyorum buradaki. Korktum ya. Direkt de gelinmez ki abi, ayıptır. Welcome to eziyet kardeşler. Labirent mi lan harbi? O zaman ben full sağdan. Yan ekrana uçtuk. Şeyleri değiştirmedim değil mi? Buraya öbür taraftan geleceğiz gibi. Tepede falan bir şey yok. Burası niye var mesela, öbür taraftan geleceğiz? Yine yan ekrana uçtum. Abla. <laughs> Neyse, şey yapmayacağım. <laughs> Tamam, sağda bir şey yok. Soldan devam o zaman. Tabancamızı tabii ki çekiyoruz. Hayda, gördünüz mü arkadaşlar? Uzaklar var. Oo. Orta tarafa mı gitseydik ya? Böyle bir şey mi varmış lan? Burası neresi? Ha, sağ tarafında kalıyor. Hiçbir şeyime yaramaz ki bunu böyle yapmak. Ben bir orta kısma gideyim arkadaşlar önce. Silahımızı çekelim. Ve merhabalar diyelim.
Burada kırılacak bir yer var. Hemen oraya kaçmaya çalıştım da kesin bir şey olacak burada ya. Ağzını ne ya? Herhangi bir loot da yok. Abi onu açamayacağız zaten. Yani ben bir kaydedeyim de. Çünkü ne olacağını bilmiyorum ay. Dayı bir dur am- küfür edeceğim ya. Nasıl böyle dönebiliyorum? Onda bir şey var. Abi ya yapacağınız grafikler var ya. Ayağı da parlıyor. E niye indim buraya? Bak. Diğerlerinden bir tık daha farklıydı. Bak ortasındaki şeyler yoktu onun. Geri mi gideceğim? Yok ya, geri çekeceğiz. Bekle ya. Yandan dolaşacağım işte. Yana çektireceğim. İki tane yol var işte. Ee, şöyle zıpladım. Allah belanı versin. Taklalar ata ata giderim. Löp löp taklacı güvercin. Hop löp diye indir şunu. İttir pardon. Merhabalar. Burası ölüm mü değil. Ama dert değil. Bu ne benim gölgem o. Dert değil ama. Yani çok da zor bir parkur değilmiş zaten. Burada bir can var. Bir tane oyunda böyle loot aldıkça aha falan diyor. <laughs> Hangisiydi hatırlamıyorum ya. Orta kapıyı açtık arkadaşlar. Şöyle döndüm, şöyle tutun. Tamam. Nerede olduğumu çözmeye çalıştım. Şey yapmayın. O zaman soldan, yani şu an bizim sağımızdan ama ilk geldiğin zaman soldan devam edelim. Bir kayıt alalım yine.
Çok uğraşmak istemiyorum. Ne güzel gittim ya öyle. Ee, peki ben burada bir şey soracağım. Buradan oraya zıplayamam değil mi? Peki benim o şeyi ittirmem neyimi değiştirecek ve nasıl ittireceğim? Ben orada değilken ya da ittirmem mi gerekiyor? Buradan oraya zıplayabilir miyiz? Ya zıplam. Şöyle en arkaya doğru gel. Anne, geri zekalı. Da bastım. O zaman en öne gideceğiz. Direkt atlayacağım koşmadan. Böyle gelir misin? Aynen öyle arkadaş. Hiç koşmadan löp diye atlayacağız. <clears throat> Diye çok güzel boğazı tıkanmıyor mu? Bu tarafa değil mi? Yan tarafa. Hop. Her yere tırmandım be abla. Merhabalar. Kontroller kol olmadığı için. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu? Yine bir şey oynadı zannettim. Benim taklam. Kapı açıldı sanki. Ve geldiğim yere geri geldim. Ee, peki neden? Hiçbir şey anlamadım. Ve dediğim gibi hani o sütünü oradan oraya kaydırmam neyimi değiştirdi? Pardon, telefona bakıyordum bir olmuş. Ah. Harbiden ha. Bir dakika ya. Dönüp dolaşıp niye oraya gittim mesela? Güzel soru bence arkadaş. Görmediğim bir şey mi var? Bir de burası var. Burası ha, buraya gidiyor. Pardon.
Ee, bir de şöyle bir yer var. Buraya yetişemem. Şey değil mi? Oraya yetişebilirim belki. Belki. Dedim belki diye. Başaramadım. Buradan buraya geri dönmem için zaten rampayı fark etmiştim. Yine yan ekranı uçtum. Yine ekranı kaydırdım. Allah'ım yarabbim. Ben de diyorum niye tutamıyorum. Neyse artık hızlı yol açıldı buraya. Aynen öyle. Niye ben buradan dolanmadıysam az önce. Delirdiniz belki de, bilmiyorum. Bakmayın. Şöyle direkt atlasam gider. Aynen öyle. Ee, kocaman kol var. Ne işe yarayacak? Onu oraya getireceğim. Ee, ben yani onun üzerine giderim dedim de araya düştüm. Ee, bunu geri çekelim. Telefonum ne olmuş böyle ya? Ne biçim güncelleme getirdiniz ya? Bu ne ya? Fazla fazla gitmedik. Güzel. Şimdi buradan oraya uçacağız. Buradan da oraya uçacağız. Yalnız yapamazsak öldük. Atlamayı ben ayarlamıyorum bu. Yalan yok, korkmadım değil yani. Harbiden korktum. Evet, ilk kapıyı da açtık. Şimdi son kapı nerede arkadaş? Bir İnka mumyasına yakından bak diye başarım aldım lan. Ee, şöyle atladım valla. Ee, burayla işimiz bitti değil mi arkadaş? Şimdi oradan sağa gideceğiz sanırım labirentten. Sağa gitmedim diye hatırlıyorum. Bir dakika, orası değil burası. Yani sağa gittim de sağa gittiğimde ne olmuş hatırlamıyorum. O ne?
Korkudan var ya konuşamadım ha. Köşeye sıkıştım. Lan burada da bu var işte ya. Dur geri çekeceğim. Geri çekeceğim. Pardon. Bir daha geri çek. Geri çekemiyorum ki. Salak ne? Bunu görmedim ya. Diyor, tamam. Girmiyor. Ha orada bir tane daha var. Bunu ittir bakayım. Yer açıldı. Orta tarafı kırılıyor. Bu da son kapıyı açtı. Bir kere W bastım. Bak. Kodumunun W'sünü bir kere bastım. Nasıl Allah kadar mesafe fark kat ediyorsun sorabilir miyim ablam? Hı? Hı? Ebenin şeyi bu arada yani nereden kayıt almış? Neden bu kadar kayıt alıyorum şimdi anlıyor musunuz? Ben de oradan gideceğiz zannediyorum bu arada. Kazık varmış orada. Of. Buradan gidiyoruz. Sütunu buraya çekiyoruz. Değil mi? Az önce ben nereden nereye gittim? Kafam karıştı. Şu an oynamayı istemiyorum. Da gelmiş. İdarelik oynuyorum.
Önce buraya gelmedim. Buraya gelmedim. Önce nereye geldim? Burası oldu. Heh, yapış yapış dur. Ben de bilmiyorum. Çok da güzel uçtum vallahi. Yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben en son öldüğüm yere kadar getiririm. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.